Kahramanmaraş'ta faaliyet gösteren Kahramanmaraş Afşin Eshab-ı Kehf Derneği Başkanı Hasan Kızılay ve Yönetim Kurulu üyeleri Afşin Kaymakamı Faik Arıcan, Afşin Emniyet Müdürü Mehmet Akif Can ve Afşin Ziraat Odası Başkanı Hasan Akpınar'ı makamında ziyaret ettiler. Dernek çalışmaları hakkında bilgi veren Kahramanmaraş Eshab-ı Kehf Derneği Başkanı Hasan Kızılay, ilçe kaymakamımız Faik Arıcan Bey'e nezaket ziyaretinde bulunduk ve önümüzdeki süreç içerisinde Eshab-ı Kehf Afşinler Derneği olarak Kahramanmaraş'ta yapacağımız faaliyetlerle alakalı bilgiler verdik. İnşallah önümüzdeki dönem içerisinde Kahramanmaraş'ta dernek olarak bir yemek vermeyi planlıyoruz. Bizim dernek olarak amacımız Kahramanmaraş'ta bulunan insanlarımıza daha faydalı olmaya çalışmak ve onlarla beraber olmak için çalışıyoruz diye konuştu.
Amacı ilçemizin kaymakamını nezaket ziyaretinde bulunmak, önümüzdeki süreç içerisinde Kahramanmaraş'ta yapacağımız faaliyetlerle ilgili bilgiler aktarmak, Kaymakam Bey'imizin görüşlerini almak. Bu vesileyle bugün Afşin'de bulunuyoruz. İnşallah önümüzdeki dönem aylar içerisinde bir yemek planlıyoruz. Bunu Kaymakam Bey'imizle paylaştık. Kaymakam Bey'imizden genel bilgileri aldık. Bunu yönetimimizde değerlendirip en iyi şekilde uygulayacağız.
Afşin Kaymakamı Faik Arıcan ise yapılan ziyaretten dolayı Aksu Haber açıklamalarda bulundu.
Kahramanmaraş'ta bulunan Eshab-ı Kehf Afşinliler Derneği yönetimi beni ziyarette bulundular. Kendilerine teşekkür ediyorum. Yapmış oldukları faaliyetlerle ilgili ve önümüzdeki dönemde yapacakları faaliyetlerle ilgili bilgilendirmede bulundular ve bizlerden de görüşlerimizi sordular. Bizler de yönetim kurulu başkanı, dernek başkanına ve yönetim kuruluna görüşlerimizi ifade ettik. Elbette sivil toplum kuruluşları kamu kurumlarına yol gösterici, yön gösterici kurumlardır, birimlerdir. Biz de onların faaliyetlerine destekçi olmaya çalışıyoruz.